Yani ben arkamı dönüp durduğum zaman Rabia ne yapacak diye düşünüyorum. Her gün Rabia nasıl bir hata yapacak diye düşünüyorum. Yanlış anlama. Senin yaptığın hatalara buradakiler yorum yapar diye değil. Anladın mı? Buradakiler yorum yapacak tabii ki. Buradaki yorumlar burada kalacak. Anladın mı? Ama senin yaptığın hatalara benim ailem de yorum yapıyor. Benim annem de yorum yapıyor. Benim teyzem de yorum yapıyor. Benim en uzak akrabam da yorum yapıyor. Yapacak da. Bu bizim kendi hanemiz değil ki içerisinde yaşayalım, kapıyı kapatıp insanlar bir şey görmesin. Burada yaşadığımız en ufak şeyi, her damla gözyaşını, her mutluluğu, her hatayı, her güzelliği başkaları da görüyor, anladın mı? Başkalarından kastım dışarıdaki etkenlerden bahsetmiyorum. Keza aynı şekilde senin akrabaların da görüyor, annen de görüyor, bir başkası da görüyor, benim de ailem görüyor. Biz bu sorunları aşamıyoruz. Biz bu sorunların üstesinden gelemiyoruz. Anladın mı? Sen hatalarını görmüyorsun. Ya sen beni nasıl bir duruma düşürdüğünün farkında mısın? Günlerce sana ortada hiçbir şey yok dememe rağmen bana Sibel için yüklendin, bağırdın, çağırdın, ağzına geleni saydın, ağladın, sızladın, ettin, gittin. Sonra burada herkesin içinde şurada Sibel'e sarıldın. Bak herkes için Sibel'e sarıldım. Yani herkes dalga geçti yani. Anladın mı? Herkes dalga geçti. Benle değil bak senle geçti. Ben yoruldum artık. Yani yoruldum derken harbiden yoruldum yani, anladın mı? Beni olduğumun dışında bir adam yaptın ya. İyi mi yaptın, kötü mü yaptın? Beni bu hale getirerek bana iyilik mi yaptın, kötülük mü yaptın anlamadım. Anladın mı? Ama artık bünyem, beynim, vücudum kaldırmıyor. Anladın mı? Kaldırmıyor yani. Ben sana senin bana yaşattıkların hiçbirini yaşatmadım. Yaşatmadım ya. Mutlu olmak istiyorum abi ben de. Sorunsuz gün yaşamak istiyorum ya. O kadar zoruma gitti ki kalktım burada dedim ki Gökhan beni hiç sevmiyor. Ya Sibel'e kalk, ya Sibel'e kalkıp sen nasıl diyorsun ki? Gökhan beni hiç sevmedi ki hep ben tek başıma sevdim. Gökhan'ın sana ne ihtiyacı vardı Rabia? Hadi git evine. Ya bizim buna son vermemiz lazım. Tamam, hadi.
Çok özür dilerim.
Özür dileme, hatalarını gör sadece, anladın mı? Görmüyorsun.
Suyu görmüş yüce dağların ardında,
Hadi git.
Sevdalanmış onun deli dalgalarına.
hırçın hırçın kayalara vuruşuna.
Yüreğin Duruluğa.
Demiş ki suya gel sevdalım ol, hayatıma anlam veren mucizem ol. Su dayanamamış ateşin gözlerindeki sıcaklığa. Al demiş yüreğim sana armağan. Sarılmış ateşle su birbirlerine sıkıca, kopmamacasına, kopmamacasına.